Şimdi TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Sayın Hasan Mandal'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, bize hem burada fiziken hem de uzaktan izleyen bilim insanlarımız, araştırmacılarımız, sektörün değerli katılımcıları ve değerli basın mensupları, ben de hepinizi hem şahsım hem kurum adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Rekabetçi Sektörler Programı'nın açılış oturumu sonrasında, panel oturumları öncesinde böyle bir konuşmayı yapıyor olmak benim için onur verici. Umarım amacıma uygun bir katkı vermeye çalışabileceğim. Konuşacağım başlık tabii ki içerisinde daha fazla TÜBİTAK'ın eksenindeki, yani araştırma, yenilik ekosistemi odaklı bir süreç. Ama aynı zamanda bu yürütüyor olduğumuz program da İ P A iki kapsamında desteklenmiş bir program. Yani Türkiye'nin Ufuk yirmi yirmi sürecinde daha aktif ve etkin bir şekilde yer alabilmesi için yürüttüğümüz bir programdı ve bu sürecin yaygınlaştırılması, farkındalığın oluşturulması, yaygınlaştırılması süreci de İ P A kapsamında desteklenmişti. O yüzden de yine bu süreci koordine eden hem bakanlığımıza, Sanayi Teknoloji Bakanlığımıza hem de Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na teşekkürlerimizi sunuyoruz. Başlık olarak sürdürülebilir rekabet gücü için e, yani özellikle İ P A ikiden ne öğreniyoruz ve İ P A üçe nasıl geçiyoruz noktasında anahtar süreç, yani en azından kendimizin gördüğü ve biraz sonra bahsedeceğim e, özellikle Ufuk yirmi yirmi, e, Sayın Bakan Yardımcımızın da bahsetmiş olduğu, Bakanımızın da bahsetmiş olduğu e, önemli bir başarı elde ettiğimizi düşünüyoruz özellikle son yıllarda. Onun arkasındaki nedir referans noktası, nasılın cevabı e, yöntemsel olarak birlikte geliştirme, birlikte başarma noktasında. Esasında bu geliştiriyor olduğumuz yaklaşım sadece e, yani Türkiye olarak, TÜBİTAK olarak e, ülke ekosistemimiz açısından değil, Avrupa'daki bir süreçte de benzer bir yaklaşım noktasında bir arayış var. Nasılın cevabını hep beraber arıyoruz ki hem İ P A üç noktası bence bunun için önemli bir e, uygulama adımı olacak. E, Hem de e, özellikle Ufuk Avrupa programı yine bunun için, o yüzden Rekabetçi Sektörler programının ne tip bir etkisi var onu sizlerle paylaşıyor olacağım. Hem de nasıl bir ötesi, yani geleceği nasıl planlıyoruz, en azından bizim kendi bakışımızla onu paylaşmaya çalışacağım. Nasıl bir dönüşüm var sürecinde, dediğim gibi bu sadece ülkemiz için değil, en azından tüm Avrupa'nın üzerinde çalıştığı yaklaşım şu, yani Ar-Ge ve yenilik ekosistemi nasıl değişebilecek? Bunun birinci ana başlığı bir yani lineer bir dönüşümden, lineer tek yönlü bir dönüşümden daha çok, eğer bu süreç parabolik yönetilmek isteniyorsa, yani oluşturulacak olan etki gerçekten çok daha et, hızlı ve daha lineer olmanın ötesinde parabolik olacaksa bu etkileşimin, yani bilgiyi üretenle bilgiyi kullananın arasındaki etkileşimin tek yönlü değil, tersine olabileceği, çift yönlü olabileceği bir arayış içinde. Yani dolayısıyla bu bir hedef noktasında. Yani tüm kurum, tüm ülkelerin e, e, fonlayıcı ajansları diyelim en azından TÜBİTAK ve işte Ufuk yirmi yirmi veya Ufuk Avrupa noktasında. Diğer taraftan karşılaşılan güçlüklerin, yani örneğin yaşamış, yaşıyor olduğumuz Covid dönemindeki bir süreç veya ülkemiz için bakıldığında başka bir örnek belki e, e, işte deprem e, konusu. Bunların hepsi sadece bir teknolojik boyutun ötesinde birçok disiplini içinde barındıran, yani sadece teknoloji eksenindeki disiplinleri değil, onun ötesinde de yani e, sosyal, beşeri bilimlerin de içinde yer aldığı çok daha karmaşık güçlüklerin çözülebileceği bir yaklaşım. Yine Covid dönemi bunun için iyi bir örnek. Ve bu süreçlerin e, etkileşimi işbirliği modellerini birlikte iş yapmaya doğru dönüştürüyor. Yani işbirliği ve birlikte e, çalışma, birlikte geliştirme, birlikte başarma noktası belki bizim kavramsal olarak üzerinde henüz tartışıyor olduğumuz ama uygulama noktasında biraz sonra vereceğim en azından Covid dönemindeki yaşadığımız süreçte bunun nasılını en azından gösterebildiğimizi düşünüyorum. Ee, yani İngilizce olarak belki terminoloji olarak da belki iyi bir karşılaştırma noktası da collaboration versus co-creation noktasında biraz daha işbirliğini, kolaborasyonu daha fazla co-creation'a doğru dönüştürme yaklaşımı. Esasında yine e, dönüşümler noktasında, yani akımlar noktasında, trendler noktasında bakıldığında Ufuk Avrupa'ya baktığımız zaman, yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi, yani en büyük bütçeli yine Avrupa Komisyonu'nun bir doksan beş milyar euro kadar olan bir bütçesinin yönetileceği bir programda ne değişiyor var olan süreçle ilgili diye. Bir tarafta orta eksende, orta sütunda görmüş olduğumuz güçlükler, yani karşılaşıyor olacağımız güçlükler, bunlar ülke, tüm ülkeler boyutunda kesinlikle, yani sadece Avrupa kıtası değil, esasında tüm küresel boyuta değerlendirebileceğimiz. Nasılın cevabı birlikte geliştirme. Yani o yüzden bizim kazanıyor olduğumuz deneyim sadece yani bugün için konuştuğumuz değil, aynı zamanda geleceğe doğru baktığımız zaman da yine bunun içinde, yani bu birlikte geliştirme yaklaşımının getireceği avantajda yeni bilgi üretim yöntemi ve yeni insan kaynağı geliştirme yöntemleri.
E, biz de TÜBİTAK olarak yani yapmaya çalıştığımız ulusal ekosistemimizde en azından bu yaklaşımı sadece Avrupa e, Birliği e, destek programları süreçli odaklı değil, ülkemizin ihtiyaçları ve ülkemizin ekosisteminin kendi oluşturacağı modeller esaslı geliştirmeye çalışma yaklaşımındaydık. iki bin on sekiz yılından itibaren Bakan Yardımcımız da ifade ettiler. Kendileri de bir işbirliği halinde. Yani Dışişleri Bakanlığımız A B Başkanlığı ile birlikte, yine Bakanlığımız Sanayi Teknoloji Bakanlığımızla birlikte süreçte e, etkiyi oluşturma, yani yine bu toplantının başlığı, yani rekabetçi sektörlerin İ P A ikinin çıkar oluşturduğu etki gibi etki oluşturma, yani kapasite geliştirme sürecini etki oluşturmaya, çıktıya ve etki oluşturmaya doğru etki noktasını da hem ekonomik boyutta hem toplumsal fayda boyutunda hem de ulusal güvenlik boyutunda ve bunun içinde dediğim gibi esasında bir önceki yansıya bakarsak komisyonun iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi yılındaki e, konuşuyor olduğu, konuşacağımız program, yani nasıl cevabını esasında biz de iki bin on sekizden itibaren uygulamaya başlamıştık. Yani Türkiye'nin bu kapsamda bir takip etme noktasının ötesinde biz zaten hazırdık diyebileceğimiz bir süreç başlıyor iki bin yirmi bir yılından itibaren, öyle değerlendiriyoruz. Nasıllar, buna hangi enstrümanlarla cevap vermeye çalışıyoruz bu sürece? Ee, e, yine e, Büyükelçinin açılış konuşmasında ifade ettiği Avrupa araştırma alanı ile Türkiye araştırma alanını daha fazla e, eşleştirme, ilişkilendirme noktasında bir çabamız var. E, yeni bilgi üretim yöntemlerinde, yani e, birlikte geliştirme noktasında e, normal kapasite geliştirmeye yönelik pro-, proje desteklerinin yanında büyük çaplı platformların desteklenmesi, hem e, teknoloji geliştirme odağında hem ürün geliştirme odağında platformlardan kastımız da işte öncelikli alanımız neyse orada da e, şu an almış olduğumuz kendimiz noktasında e, değerlendirdiğimizde ki yani rekabetçi sektörlerle bakıldığında büyük bir ileti-, etkileşim içinde olduğunu düşünüyoruz e, alanlar noktasında. Çünkü Türkiye'nin özellikle yüksek teknolojiye, yani orta yüksekten yüksek teknolojiye doğru geçildiği noktada hem ihracat potansiyelinin artması hem ithalat potansiyeli, ithalatın azaltılması noktasında bunlar bizim kendimizin normal araştırma projelerinin ötesinde büyük çaplı, e, e, projeleri gerçekleştirme için e, deki başlıklarımız, alanlarımız. Yani bunu gördüğümüz zaman eminim birçok arkadaşımızın veya katılımcımızın, e, kendisiyle ilişkili olduğunu değerlendirebilecektir. E, dediğim gibi buradaki yaklaşım da, e, tek bir projeden daha çok projelerden oluşan platformların desteklenmesi. Örneğin bir platformun altında otuz beş tane proje var. Yani otuz beş tane proje eş zamanlı. TÜBİTAK'ın görevi ise fonlayıcı kuruluş olarak bu projelerden daha çok platformu izlemek. Dolayısıyla projelerin hangisinin olacağı, hangisinin destekleneceğini ise platformun kendisinin karar vermesi.
Yine alt tarafta görmüş olduğunuz sipariş Ar-Ge programı, yani bilgiyi üretenle bilgiyi kullanacak olanın birlikte e, bir destek modeline başvurması. Patent lisans programı yine e, bilgiyi elinde sahip olanla e, üniversitelerin genelde bilgiyi kullanacak olanın birlikte TÜBİTAK'a başvurması durumundaki desteklenmesi. Yani yaklaşım noktası e, birlikte yapma, birlikte geliştirme yaklaşımı içerisinde. Dolayısıyla bu ilişkinin tek yönlü değil, tersine yönde olmasına ilişkin örnekler. Yine sağ taraftaki insan kaynağı geliştirme noktasında da sanayi doktora programında da yine bilgiyi, insan kaynağını geliştirecek olan üniversiteyle sanayinin birlikte bir başvuru yapması ve belki Avrupa'daki örnek olan bir program olduğunu düşünüyoruz bunun da. Destek programının sadece işte öğrencinin doktora esnasında değil, aynı zamanda istihdamının en azından üç yıllık boyutunun da hala program kapsamında devam ediyor olması. Ve yine insan kaynağı geliştirme kısmında da hem dünyadaki nitelikli insan kaynağının çekilmesi hem de ülkemizdeki nitelikli insan kaynağına yönelik ulusal lider araştırmacı programının yürütülmesi. Bunların hepsini bağımsız değerlendirirseniz her biri teker teker bir destek programı. Ama bütüncül bakarsanız esasında e, yani sürecin yönetimi, yani desteklerin yönetiminden daha çok sürecin yönetimine ilişkin e, bir yaklaşım olduğunu söyleyebilirim. E, bu yaklaşım bizi özellikle son iki yıl içerisinde, yani iki bin on dokuz yılından başlayarak iki bin on sekiz yılından itibaren uygulamaya çalıştığımız e, bu program yönetimi, süreç yönetimi getirdiği nokta şu: hep eleştirilen bir noktadaydık. Yani e, ilk altıncı çerçeve programdan itibaren değerlendirildiğinde, yani e, iki binli yılların başına itibaren önce asosiye ülke, şu an Avrupa Birliği çerçeve programında biz tam üyeyiz. Yani o kapsamda ülke statümüzün ötesinde programda tam üye statüsündeyiz. Ve o, bu programda değerlendirildiğimizde e, buradaki rakamlardan görüyorsunuz. Yani ulusal fon e, için harcamış olduğumuz, yani ülke olarak katmış olduğumuz, bakanımız da ifade ettiler, e, iki yüz altmış beş nokta beş milyon avro ödememiz oldu iki bin yirmi yılının sonuna kadar. E, Ufuk yirmi yirmide geri dönüş ise iki yüz doksan altı nokta iki milyon avro. Yani biz ilk kez vermiş olduğumuzun hep elli, yüzde elli, yüzde altmışlardayken yüzde yüzü geçtik ki hala çağrıların bir kısmının, özellikle Yeşil Mutabakat çağrısı Eylül ayındaki henüz daha açıklanmadı, Haziran gibi açıklanacak. Oradaki sonuçlar geldiğinde de kesin üç yüz milyon üzerine çıkmayı bekliyoruz. Yani dolayısıyla bunun e, anlamı, yani kendi ulusal e, süreç yönetimimizin, yani Türkiye araştırma alanı ile Avrupa araştırma alanının arasındaki ilişkilendirme noktasında bu aşamaya gelindi. Bir diğer belki güzel bir gelişme de şu an bin üç yüz dokuz tane Türk yürütücümüz bu projelerde yer alıyorlar. Yani Türkiye'nin e, içinde yer aldığı projeler. Ama en önemlisi bizim bu iki bin on dokuz yılına kadar yedi tane konsorsiyumun yürütücülüğünü, koordinasyonunu yapabiliyorduk. Ama son iki yılda, sadece son iki yılda yirmi iki tane daha yenisi eklendi. Yani önceki yıllarda yedi tane, son iki yılda yirmi iki tane, şu an yirmi dokuz tane Avrupa'daki büyük konsorsiyumların yürütücülüğünü e, Türkiye'deki işte kurumlarımız, üniversitelerimiz, sanayi ortaklarımız, sivil e, yerel yönetimlerimiz gerçekleştiriyor ki bu da gerçekten ülkemiz açısından önemli bir kazanım ve aynı zamanda Türkiye'nin bu konudaki Avrupalı ortaklarla birlikte iş yapma modeline güzel örnekler. İ P A iki kapsamındaki, yani bizim bu süreci yönetme yaklaşımımız içerisinde neleri gerçekleştirdiğimize bakılırsa, konuşmamın ilk kısmında ifade etmiştim. Yani bizim bu yürüttüğümüz fonlama anlamında değil ama farkındalık oluşturma ve daha katılımcı bir yaklaşım içinde olmada bizim İ P A iki kapsamında desteklenmiş bir proje. Ve bununla ilgili gerçekleştirmiş olduğumuz, yani birçok normal alışılagelmiş farkındalık toplantılarının ötesinde en kuvvetli bileşenimiz e, gerçekleştirmiş olduğumuz proje pazarlarıydı. E, ve buradaki yine görmüş olduğunuz, halen de şu an devam ediyor. Bütün buradaki hem e, şu an bizi fiziken hem de uzaktan dinleyen katılımcılarımız için şu programların hepsi şu an açık. Belki pandemiden dolayı seyahatlerde güçlükler var. Ama e, yani yurt dışından bu işi daha iyi bilen bir araştırmacıyla buraya davet etmeniz veya sizin proje geliştirme odaklı gitmeniz, en önemlisi de belki yakın zamanda başlattığımız bu yine birlikte geliştirme noktasında özellikle ağlara üyelik desteğinde üniversitelerin ağlara üyelik e, e, şeyini, aidatının tamamını, yine KOBİ'lere e, ödeyeceği aidatın tamamını, özel sektörde ise, özür dilerim büyük firmalarda ise oransal desteğini biz sağlıyoruz. Bu da e, bizim artık e, üniversitelerimizin ve e, işte firmalarımızın bu işte bunun konuşulduğu projelerin geliştirildiği süreçlere artık kendilerinin de aktif bir şekilde başlangıçtan itibaren yer alabilmesi için önemli olduğunu düşünüyoruz. Gerçekleştirmiş olduğumuz birkaç sadece örnek, birkaç e, örnek verildiğinde, çünkü bu projelerin ortaya çıktığı noktalar e, ikili görüşmelerle farkındalık aşamasını geçtiğimizi düşünüyoruz. O yüzden bizim en çok yapmaya çalıştığımız ve yapacağımız yine İ P A üç döneminde de ve Ufuk Avrupa içerisinde daha fazla farkındalıktan daha çok e, bu tipteki proje pazarlarıyla birlikte bir yere gelmek, hem Türkiye'de hem yurt dışında ve gerçekten ülkemize ve ülkemizdeki araştırmacılara karşı hem e, üniversite tarafında hem de özel sektör tarafında yoğun bir ilgi var. E, buradaki sayılara bakıldığında yani binlerin üzerinde bir günde toplantı gerçekleşebiliyor, ikili görüşme. Ve bunun sonrasında da bu proje ortaklıkları, yani özellikle son iki yıldaki başarıların arkasında bunu söyleyebiliriz. Yine e, özellikle Avrupa Yeşil Mutabakat kapsamındaki en aktif ülkelerden, yani Eylül ayındaki çağrıda en aktif ülkelerden birisi biz olduk. E, kırk tane farklı etkinlik gerçekleştirildi, dört bin altı yüz tane araştırmacımızın katıldığı, komisyonla çok iyi bir diyalog halinde gerçekleştirdik bunları. Ve şu an işte Eylül ayında önerilen, şu an değerlendirme aşamasında henüz bir formal bir süreç yok. Ama başvuru noktasında yani e, informal bilgi olarak e, yani her başvurulan projeden beş projenin birinde Türk ortaklar var ki bu gerçekten çok çok güzel bir süreç. E, Yani Avrupa'daki, e, yani dediğim gibi henüz sonuçları bilmiyoruz ama değerlendirme aşamasında, önerilme noktasında ilginin çok yüksekliği, Türkiye'nin bu sürece sadece bir yani bir dinleyici ve farkındalık oluşturan bir kesimden daha çok aktif katılan, özellikle özel sektörün çok yoğun bilgisi var. Bu da memnun ediyor. Yine üniversitelerimizin özel, yoğun bilgisi var. İnşallah Yeşil Mutabakat sürecinde de aktif ülkelerden birisinin olacağımızı söyleyebiliriz ki Ufuk yirmi yirminin, e, Ufuk Avrupa'nın en önemli bileşenlerinden birisi birçok kez söylendi. Yine e, İ P A iki kapsamında yakın zamanda desteklenme e, aşamasında olan, yani şu an e, işte görüşmelerin bittiği, sözleşmenin imzalanacağı Covid on dokuz Türkiye platformu e, yine sabah açılışta bahsedildi ve bu birlikte geliştirme yaklaşımının bence en güzel örneklerinden bir tanesi. Biz bunu dört yıllık bir süreçte gerçekleştirmeyi planlıyorduk ulusal programımızda. Ama Covid dönemi tüm güçlüğüyle beraber böyle bir sürecin yönetiminde bize aktif katkı sağladı. Ne demek? kırk dokuz tane kuruluş, yani otuz ikisi bunun üniversite, sekiz özel sektör, dokuzu kamu Ar Ge merkezi bir araya gelip dört yüz otuz altı tane araştırmacı ki bunun üç yüzü genç araştırmacılar, öğrenciler e, ve genç araştırmacılarımız on yedi tane projeyi, yedi tane aşı, on tane de ilaç ve tedavi yöntemi projesini aynı altyapıyı kullanıyorlar. Bu önemli bir şey. Bizim bu yani az deneyimlediğimiz, yani kırk dokuz tane kuruluşun aynı altyapıyı kullanması, aynı tedarik zincirini kullanması, aynı üretim altyapısını kullanması, aynı işte özellikli gerektiren bir takım laboratuvarların kullanılması ve en önemlisi de ortak insan kaynağının kullanımı. Ortak insan kaynağının kullanımı. Bunun mümkün olabildiğini söylüyoruz artık. Ve biz bunun şu an devamını getirme eğilimindeyiz ki bunu yine sizlerle birlikte hem aşı ve ilaç çalışmalarının devamlılığı noktasında hem de daha zor olan yine alanlarda, örneğin deprem alanında yine e, benzer bir e, Türkiye deprem e, alanı e, ya platformu noktasında ki bir süreci bu anlamda benzer yaklaşımla birlikte geliştirme, birlikte başarma yaklaşımıyla yönetmeye çalışacağız. E, dolayısıyla bu şekilde var olan altyapıların daha kıymetlendirilmesi, insan kaynağımızın da aktif bir şekilde yer alması ve özellikle genç araştırmacılarımızın da sürece dahil edilmesi mümkün olabilecek. Bir diğer projemiz ki bugün zaten dinliyor olacaksınız. TÜBİTAK'ın Marmara Araştırma Merkezi'nde Gıda Inno Food olarak ismi geçen bir projemiz. Buradaki yaklaşım noktamız yine aynı. Tüm Türkiye'deki ekosistemi e, gıda ekseninde beş ana boyutta bir araya getirmeye çalışıyoruz. Yani bir tarafta Covid on dokuz Türkiye platformu gibi e, pandemi dönemine cevap vermeye çalışırken bir de özellikle pandemi döneminde çok daha ortaya çıkan gıda arzı güvenliği odaklı süreçlerde TUGİP projesi olarak ifade ettiğimiz, dediğim gibi ayrıntılarını dinleyeceğiz. Ee, bu süreçte de Türkiye'deki tüm ilgili paydaşların bir araya geldiği bir platform yaklaşımı.
Ee, özetle e, İ P A ikiden İ P A üçe giderken gerçekten İ P A ikide e, açılışta dinledik. Çok güzel e, başarı hikayelerimiz var. Hedef noktamız bu başarılı altyapıları ve kritik kitleleri e, İ P A üç dönemine geçerken Ufuk Avrupa süreçleriyle ilişkilendirilip dolayısıyla çok daha kıymetli hale getirmek ve e, özellikle e, programın e, akışına bakıldığı zaman dinleyeceğimiz tüm oturumlarla birlikte aynı zamanda ötesi diye, etkisi ve ötesi diye konuştuğumuzda ötesi noktasında gördüğümüz, görmeye çalıştığımız İ P A üçün öncelikleri, İ P A üç öncelikleri noktasında da yeşil mutabakat anahtar bir kelime, rekabet boyutu devam edecek ama birlikte geliştirme yaklaşımının çok daha ön planda olduğu, bir diğer ifadeyle rekabet öncesi işbirliğinin çok daha fazla konuşulacağı ve e, tüm bu yaklaşımlarla beraber Türkiye'nin artık sadece süreci takip eden değil, aynı zamanda sürece aktif katkı koyan, gerektiğinde de takip edilebilen bir ülke noktasındaki olma heyecanı. Ben bunu yapabileceğimize inanıyorum. Bunu biz kurum olarak, e, TÜBİTAK olarak buna hazırız. E, bu konudaki en büyük güvencemiz de Türkiye araştırma ekosistemindeki, üniversitelerimizdeki, özel sektördeki, S T K'larımızdaki, yerel yönetimlerimizdeki değerli araştırmacılarımız ve öğrencilerimiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle e, tüm e, katılımcılarımıza tekrar etkin ve verimli paneller ve sonuç odaklı çıkarımlar beklediğimizi ifade ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Hocama çok teşekkür ediyoruz.